Dünyanın en küçük kişisi olmak istemezsin. Şimdi ne oynayalım? Gökkuşağı için. Görünmez yolda git.
Biraz daha ilerlere baksaydık keşke.
Bunun hilesini bilenler varsa abone olsun.
Ya içmek istemiyorum, için ya.
HD admin mi? HD admin bile alabiliyorlar mı şimdi?
Yanlış mı geldim? 6 tane söyledim.
Menüye gidin. Ayarlar. Şunu. Ama bilenler izlemesin. Hareket etmek için dokun seçeneğini. Şunuz bakın. Sadece telefon olanlar ve bilenler, bilmeyenler izleyebilir. Şöyle gidiyorsunuz. Bakın.
Şimdi kahvaltı yapınca ısınır.
İşte bir yol, bir hile. Ama bilmeyenler ve telefonu olanlar izleyebilir. Hadi bay bay.
Bundan istediğin kadar vuruyorsun.